Bir daha hiç yaşamak istemediği bir anı ve bir noktayı hep beraber hissediyoruz aslında. Bu hissiyatımızı derinleştirmek, bu hissiyatımızı böylesi bir tehdidi, böylesi bir ihaneti toplumun, devletin, milletin bir daha hiç yaşamaması adına alınması gereken tedbirleri daha iyi, daha sıkı bir şekilde devreye alınması noktasında taze tutmak hepimizin boynunun borcudur. Zira on beş Temmuz bir sonuçtur. on beş Temmuz yaşananlar bir sonuç günüdür. Ne yazık ki ihmal edildiğinde devletin gücü, milletin, hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğunun anlayışının arkasına başka bir güç devreye sokulduğunda toplumun ne denli kötülükçü, vahşi ve insanlığı, toplumu, milleti, bütün devletin ilkelerini yok edecek, bertaraf edecek noktaya geldiğinin en yakın, en derin tespitidir on beş Temmuz günü yaşananlar. Bu manada on beş Temmuz'a vesile olan hangi unsur var ise bundan sonra da devletimizin yol haritası, haritasından bunları söküp atmamız gerekir. Bu noktada her kuruma görev düşmektedir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin her kurumuna, devleti temsil eden, kamuyu temsil eden, bunun belediye olabilir, bakanlık olabilir, farklı teşkilatlanma yapıları olabilir, her kurumuna görev düşmektedir. Her siyasi kurumuna da görev düşmektedir. Sorumluluk alıp önümüze bakarsak bir kez daha böylesi utanılacak günler, devlete ihaneti, millete ihaneti ve o ihanetin sonucu olarak da ne yazık ki milletin pırıl pırıl evlatlarının şehit olduğu, gazi olduğu günleri bir kez daha yaşamamış oluruz. Ben bu ders çıkarımıyla özellikle on beş Temmuz'un hayatımızda her zaman hatırlanması, her zaman ders çıkarılması ve ona göre geleceğe bakabilme noktasında prensipler oluşturması noktasında en önemli günlerden birisidir on beş Temmuz Türkiye Cumhuriyeti tarihinde. Bu manada bugün burada hem de tam bu noktalarda hayatını kaybeden Büyükşehir Belediye'mizin içinde kadrosunda olan her vatandaşımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Tabii aynı zamanda sadece burada değil, Türkiye'nin farklı noktalarında da o ihanet gecesi terör örgütü, elebaşı ve onun güdümünde olan insanların ortaya koydukları bu eylemle hayatını kaybeden tüm şehitlerimizi de rahmetle, minnetle anıyorum. Ruhları şad olsun.
Umut ediyorum ki hiçbir zaman bir daha böylesi bir gün ülkemiz, milletimiz yaşamasın. Ben bu duygularımız, duygularımla bunu söylerken şunu da ifade etmek istiyorum. on beş Temmuz şehitlerimizin, gazilerimizin aileleri, çocukları, evlatları her zaman kurumsal olarak da bizim en kıymetli emanetlerimizdendir. Onun da altını özellikle çizmek istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.